Hayatın 60 yaşından sonra yavaşladığını, enerjinin tükendiğini ve yatağa olan isteğin azaldığını hissettiniz mi? Belki de sabahları yorgun uyanıyor, gün içinde kendinizi zinde hissetmiyorsunuz. Sertleşme sorunları, azalan libido ve genel halsizlik, birçok erkeğin sessizce yaşadığı ama konuşmaktan çekindiği gerçeklerdir. Bu durum sadece fiziksel değil, duygusal olarak da özgüveninizi yıpratabilir. Merhaba, ben Doktor Elif Yıldız. 30 yılı aşkın deneyimimle 60 yaş üzeri erkeklerin kaybettikleri enerjiyi ve cinsel sağlığı doğal ve güvenli yollarla geri kazanmalarına yardımcı oluyorum. Bugün size sadece 7 dakika süren basit bir ritüelin nasıl hayatınızı değiştirebileceğini anlatacağım. Bu ritüel sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da yeniden canlandıracak. İnanın 99% bu yöntemden habersiz. Ama size garantili bir şey söyleyebilirim. Yaşınız ne olursa olsun vücudunuzun hala canlı ve güçlü kalması mümkün. Unutmayın, yaşlanmak zorunda değil, sadece farklı yaşlanmak zorundasınız. Ve ben burada bu farkı yaratmanız için yanınızdayım. Hazırsanız bu yolculukta birlikte ilerleyelim ve kaybettiğiniz gücü geri alalım. Çünkü vücudunuz pes etmedi, sadece doğru sinyalleri bekliyor. Çoğu erkek enerjisinin azalmasının ve sertleşme sorunlarının yaşlanmanın kaçınılmaz sonuçları olduğunu düşünür. Ama gerçek bu kadar basit değil. Vücudunuzdaki hormon dengesi, özellikle testosteron seviyesi, enerji ve cinsel sağlığınızın temelidir. Yaşla birlikte testosteron seviyeleri düşmeye başlar, ancak bu düşüşü hızlandıran görünmez faktörler vardır. Düşük testosteron sadece cinsel isteksizlik veya sertleşme problemi anlamına gelmez. Aynı zamanda yorgunluk, konsantrasyon eksikliği ve hatta depresyon gibi geniş bir etki yelpazesi yaratır. Mesela 65 yaşındaki Ahmet Bey'i düşünün. Bir yıl önce sürekli halsizdi, eşine eskisi gibi yakınlık gösteremiyordu. Ancak yaptığı basit bir kan testiyle düşük testosteron sorunu ortaya çıktı. Şimdi burada önemli bir nokta var. Testosteron seviyenizi ölçtürmeden vücudunuzun ne istediğini tam olarak anlayamazsınız. Bu yüzden doktorunuzla görüşmek ve hormon testleri yaptırmak kritik. Ama daha da önemlisi, bu düşüşü doğal yollarla yavaşlatmak mümkün. Yaşınız ilerlese bile beslenmenizi, uyku düzeninizi ve fiziksel aktivitenizi değiştirerek bu hormonunuzu koruyabilir ve enerji seviyenizi yükseltebilirsiniz. Mesela Akdeniz diyeti, omega 3 açısından zengin gıdalar, düzenli yürüyüş ve kaliteli uyku testosteronun doğal dostlarıdır.
Unutmayın, enerji ve cinsel sağlık sadece bir hormon meselesi değil, yaşam tarzınızın bir yansımasıdır. Ve bu yolculuk bugün atacağınız küçük adımlarla başlar. Ama dikkat, bu dengeyi kurmak zaman ve sabır ister. Vücudunuzun size verdiği sinyalleri duymazdan gelmek sorunun daha derinleşmesine yol açar. Şimdi size bahsedeceğim 7 dakikalık ritüel sıradan egzersizlerden veya yaşam tarzı değişikliklerinden farklı. Çünkü bu ritüel vücudunuzdaki enerji kanallarını açan, hormon üretimini destekleyen ve sinir sisteminizi dengeleyen bir bütün olarak tasarlandı. Burada amaç sadece geçici bir enerji artışı değil, kalıcı bir değişim yaratmak. Bu ritüelin kalbinde nefes teknikleri, hafif germe hareketleri ve belirli refleks noktalarına yapılan basınçlar bulunuyor. Bilim, nefes kontrolünün hormon salgısını doğrudan etkileyebildiğini gösteriyor. Doğru nefes, stres hormonlarını azaltır, testosteron üretimini tetikler ve kan akışını iyileştirir. Aynı zamanda sertleşme için kritik olan penis dokusuna daha fazla oksijen taşır. Örneğin, 62 yaşındaki Mehmet Bey, bu ritüeli düzenli uygulamaya başladıktan sonra sadece 3 haftada kendini daha enerjik hissetmeye başladı. Onun deneyimi, bu ritüelin güçsüzlük ve yorgunluk üzerindeki etkisini kanıtlıyor. Ayrıca hareketlerin basit ve kısa olması sürekli devam etmeyi mümkün kılıyor. Günlük hayatın yoğunluğunda uzun egzersiz programları yapmak zor olabilir ama 7 dakika herkesin hayatına sığdırabileceği bir süre. Bu ritüelin büyüsü burada başlıyor. Vücudunuzun doğal iyileşme kapasitesini harekete geçiriyor ve enerji depolarınızı yeniliyor. Ama bunun için düzenlilik şart. Unutmayın, mucize yok ama doğru ritimle güç geri gelir ve bunu yapmak için çok vakit harcamanız gerekmiyor. Şimdi bu 7 dakikalık ritüelin içindeki adımlara daha yakından bakalım. Bu ritüel sadece birkaç hareketten ibaret değil. Vücudunuzun doğal iyileşme mekanizmalarını harekete geçiren, enerji akışını düzenleyen ve hormon üretimini destekleyen bütünsel bir uygulamadır. İlk olarak nefes teknikleriyle başlıyoruz. Derin, kontrollü ve yavaş nefes almak sinir sisteminizi sakinleştirir, oksijen seviyenizi yükseltir ve testosteron salgısını artırır. Burada önemli olan nefesinizi sadece göğsünüzle değil, karnınızla da almanızdır. Karnınızın şiştiğini hissetmek doğru nefes aldığınızın işaretidir. Bu nefes şekli vücudunuzdaki stres hormonlarını azaltır ve enerji dolmanızı sağlar. Sonra hafif esneme ve germe hareketleri devreye girer.
Özellikle kalça, bel ve kasık çevresindeki kasları nazikçe esnetmek kan dolaşımını artırır. Bu bölgelerde kan akışının artması sertleşme kalitesi için hayati öneme sahiptir. Örneğin dizlerinizi hafifçe kırıp öne doğru eğilmek ya da yanlarda hafif dönüşler yapmak kasları rahatlatır ve esnekliği artırır. Bu hareketler aynı zamanda eklem hareketliliğinizi de iyileştirir ve günlük aktivitelerde daha rahat hissetmenizi sağlar. Bir diğer önemli bileşen refleks noktalarına yapılan basınçlar ve hafif masajlardır. Vücudumuzda enerji akışını kontrol eden belirli noktalar vardır. Bu noktalara uygulanan doğru basınç, hormonal dengeyi destekler ve sinirlerin uyarılmasını sağlar. Özellikle ayak tabanındaki ve bileklerdeki bu noktalar ritüel içinde aktif rol oynar. Parmak uçlarınızla hafifçe bastırarak bu bölgeleri uyarmak, vücudunuzun yenilenme sürecini hızlandırır. Bu hareketlerin bütünsel etkisi vücudunuzda adeta bir enerji dalgası yaratır. Kan dolaşımı hızlanır, hormonlar dengelenir ve siz kendinizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha güçlü hissedersiniz. Bu ritüel sadece bedensel değil, ruhsal bir dönüşümün de başlangıcıdır. Unutmayın, bu adımları yaparken sakin ve kontrollü olun. Acele etmek ritüelin etkisini azaltır. Vücudunuzla iletişim kurduğunuzu hayal edin. Her nefeste, her hareketle ona iyileşme ve güçlenme sinyalleri gönderiyorsunuz. Ve en önemlisi bu ritüeli her gün tekrarlamak. Sadece 7 dakika ayırarak zamanla vücudunuzun eski canlılığına kavuştuğunu, enerjinizin yükseldiğini ve cinsel sağlığınızın iyileştiğini göreceksiniz. Küçük ama kararlı adımlar büyük dönüşümlere kapı açar. Bu 7 dakikalık ritüelin etkisini artırmak için beslenmenize ve günlük alışkanlıklarınıza da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü vücudunuzun enerji ve hormon üretimi sadece hareket ve nefese bağlı değil. Aynı zamanda aldığınız besinlerin kalitesine de bağlıdır. Özellikle çinko ve magnezyum gibi mineraller testosteron üretimi için çok önemli. Kabak çekirdeği, badem, yeşil yapraklı sebzeler ve fındık gibi besinler bu mineraller açısından zengindir ve erkek sağlığını destekler. Aynı zamanda omega 3 yağ asitleri içeren somon balığı veya ceviz, damar sağlığınızı korur ve kan dolaşımını iyileştirir. Ayrıca işlenmiş gıdalardan, fazla şeker ve aşırı tuzdan uzak durmak, inflamasyonu azaltır ve enerji seviyenizi yüksek tutar. Günlük su tüketiminizi artırmak da çok önemli. Yeterli su, dokularınızın sağlıklı kalmasını sağlar ve ritüelin etkisini artırır. Bir de uyku kalitesi var. Uykusuzluk ve düzensiz uyku, testosteron seviyelerini hızla düşürür. Bu yüzden yatmadan önce elektronik cihazlardan uzak durmak, odanızı serin ve karanlık tutmak, kaliteli uyku için olmazsa olmazdır.
Bu alışkanlıkları ritüelinizle birlikte benimsediğinizde vücudunuzun kendini yenileme gücü katlanarak artar. 67 yaşındaki Hasan Bey, bu üçlü kombinasyonu uyguladıktan sonra hem enerjisinde hem de cinsel performansında gözle görülür iyileşmeler yaşadı. Ama unutmayın, sağlıklı beslenme ve iyi uyku ritüelin destekçisidir. Onlar olmadan mucize beklemek gerçekçi olmaz. Bu alışkanlıklar enerjinizi ve canlılığınızı korumanın temel taşlarıdır. Ve bu taşları yerli yerine koyduğunuzda bedeniniz size yeni bir hayat sunar. Hayatın bu döneminde karşılaştığınız en büyük engellerden biri, farkında olmadan vücudunuzu ve ruhunuzu tüketen stres. Stres, görünmez bir düşmandır. Sessizce ilerler ama etkisi bedeninizde yıkıcıdır. 60 yaş sonrası iş yükü, aile sorumlulukları, sağlık kaygıları ve sosyal izolasyon gibi nedenlerle stres seviyeleri artar. Ve ne yazık ki bu artış çoğu zaman enerji düşüklüğü ve sertleşme sorunlarının ana sebebidir. Stres vücudunuzda kortizol adı verilen bir hormonun aşırı üretimine yol açar. Kortizol, doğal olarak hayatta kalma mekanizmasının bir parçasıdır. Tehlikeye karşı sizi hazırlar. Ancak kronik stres durumunda kortizol seviyesi yüksek kalır ve bu testosteron üretimini ciddi şekilde engeller. Kanınızdaki yüksek kortizol enerjinizi sömürür, uykusuzluğa sebep olur ve sertleşme sorunlarının kapısını açar. 70 yaşındaki Cemil Bey'in hikayesi buna güzel bir örnek. Uzun yıllar yaşadığı yüksek stres yüzünden kendini bitkin ve isteksiz hissediyordu. Günlük nefes egzersizleri ve meditasyonla stresi yönetmeye başladığında enerjisi yavaş yavaş geri geldi. Sertleşme problemleri azaldı, özgüveni yerine oturdu. Ama stresi kontrol etmek kolay değildir. Zihinsel yorgunluk, beden yorgunluğunu tetikler ve bu kısır döngü içinde sıkışıp kalabilirsiniz. Vücudunuz bu stres zincirlerini kırmak için size sinyaller gönderir. Uyku problemleri, düşük enerji, ani ruh hali değişimleri gibi. Ritüelinizde nefes teknikleri stresi azaltmanın en etkili yollarından biridir. Derin ve kontrollü nefes almak sinir sisteminizi sakinleştirir ve hormon dengenizi yeniden kurar. Ayrıca gün içinde kısa molalar vererek, doğada yürüyüş yaparak veya hafif meditasyonla stresi azaltmak enerjinizi artırır ve cinsel sağlığınızı destekler. Unutmayın, stres sadece zihinsel değil, aynı zamanda bedensel bir durumdur. Onu yok saymak, bedeninizin size verdiği uyarıları duymamak demektir. Stresle yüzleşmek ve yönetmek, güç ve özgüvenin yeniden kazanılması için hayati önemdedir. Vücudunuz size mücadele etme gücü verir ama önce ona kulak vermeniz gerekir.
Stresin zincirlerini kırdığınızda hayatınızda yeniden hareket ve canlılık başlayacaktır. Yaş ilerledikçe bedeninizin ihtiyaçları da değişir ve bunu anlamak için düzenli kontrol şarttır. Özellikle testosteron, hemoglobin ve diğer hormon seviyelerinizin takibi, enerji ve cinsel sağlık açısından hayati öneme sahiptir. Bu testler sadece bir rakamdan ibaret değil, vücudunuzun size gönderdiği sinyallerin dilidir. 64 yaşındaki İsmail Bey'i düşünün. Uzun yıllar boyunca yorgunluk, düşük libido ve konsantrasyon sorunları yaşadı. Ama sonrasında düzenli kan testleri yaptırarak vücudundaki eksiklikleri tespit etti. Bu sayede sadece 7 dakikalık ritüel ve beslenme düzenini değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda doktoruyla birlikte kişisel bir takip planı oluşturdu. Sonuç, enerjisi arttı, özgüveni geri geldi ve yaşam kalitesi tamamen değişti. Burada önemli olan süreci bir defalık değil, sürekli bir yolculuk olarak görmek. Vücudunuzu dinlemek ve düzenli olarak kontrol etmek hastalıkların önüne geçmenin en etkili yoludur. Mesela basit bir kan testiyle testosteron seviyenizi ölçtürmek, eksiklikleri fark etmek için ilk adımdır. Ama asıl güç bu sonuçları anlamak ve gereken önlemleri almaktır. Takip etmek için basit yöntemler kullanabilirsiniz. Günlük uyku saatlerinizi not edin, ne yediğinizi takip edin, enerji seviyenizi gözlemleyin. Hatta küçük bir defter veya mobil uygulama yardımıyla bu verileri kaydetmek, bedeninizin tepkilerini anlamanızı kolaylaştırır. Böylece hangi alışkanlıklar size iyi geliyor, hangileri yorgunluk yaratıyor, daha net ortaya çıkar. Unutmayın, kendi bedeninizin doktoru olmak sadece tıbbi bilgi değil, aynı zamanda sezgisel farkındalık gerektirir. Kendinizi dinlemek, hissetmek ve gereken zamanı ayırmak, güç ve kontrolü elinize almanız demektir. Çünkü yaşınız ne olursa olsun, vücudunuz sizinle işbirliği yapmaya hazırdır. Ve en önemlisi, bu süreçte yalnız değilsiniz. Bir uzmana danışmak, destek almak ve sağlığınızı ciddiye almak, yaşam kalitenizi katbekat artırır. Şimdi düşünün. Bugün atacağınız küçük ama kararlı adımlar, yarının güçlü, sağlıklı ve mutlu halinizi şekillendirecek. Bedeniniz hala size hizmet etmeye hazır. Ona kulak verin ve birlikte güçlenin. Bugün birlikte keşfettik ki enerji ve cinsel sağlık 60 yaşından sonra da mümkün. Vücudunuzun dinlenmeye değil, yeniden canlanmaya ihtiyacı var.
7 dakikalık bu ritüel, doğru nefes, hafif hareketler ve refleks noktalarının uyandırdığı güçle hayatınızı değiştirebilir. Unutmayın, yaş sadece bir rakam. Ahmet Bey'in, Mehmet Bey'in ve İsmail Bey'in hikayeleri bize gösteriyor ki doğru adımlarla enerji ve özgüven geri gelir. Ancak bunu gerçekleştirmek sizin elinizde. Sağlıklı beslenme, kaliteli uyku, stres yönetimi ve düzenli takiple desteklenen bu ritüel, bedeninizin size yeniden hayat vermesini sağlar. Ama her şeyden önce kendinize inanmak ve harekete geçmek şart. Sizi bekleyen yeni bir yaşam var. Daha enerjik, daha güçlü ve daha mutlu. Bu yolculukta atacağınız ilk adım kendinize verdiğiniz en değerli söz olacak. Şimdi kendinize sorun. Bugün o ilk adımı atmaya hazır mısınız? Vücudunuz size hala hizmet etmeye istekli. Tek yapmanız gereken ona izin vermek. Unutmayın, güç sizin içinde ve harekete geçmek sizin elinizde. Siz daha fazlasını hak ediyorsunuz. Ve ben, Doktor Elif Yıldız olarak bu yolculukta yanınızdayım. Sağlığınız sizin elinizde. Bugün başlayın.